Şarkı, türkü de böyledir. Zina da böyledir. Haram lokma da yememek böyledir. Namazsızlık da, namazdan, namaz kılmamaktan uzak durmak, namazsız insanlardan yeri geldiğince uzak durmak. Çünkü seni namazsızlığa çeker. Oruç tutmak da böyledir. Bütün emirler, yasaklar bu şekilde. Hepsini tatbik etmeye çalıştı. Son ana geldi. Emaneti teslim edecek. O hali anlatıyor Mevla bize. Hepimizin yaşayacağı bir an. Hepimizin yaşayacağı bir an. Ne buyuruyormuş Mevla Teala Hazretleri? Estaizu billah. İnnellezîne, benim kullarım arasında öyleleri var ki, cemaat-i Müslüman bunların içerisine herkes giremeyecek demek bu. Bazıları var yani. Öyle kullar var ki, kalu rabbunallah, dünyadayken Rabbim Allah'tır dedi. Dünyadayken Rabbim Allah'tır demek, tefsirlerde buyuruyor ki, faizle karşı karşıya geldiğinde Rabbim Allah'tır diyeceksin. Faiz çekmeyeceksin. Hanım sıkıştırıyor, çekmeyeceksin. Ticaretin dönmüyor, çekmeyeceksin. Ev alman lazım, çekmeyeceksin. Araba alman lazım, çekmeyeceksin. Meslek haline gelmiş telefon, telefon almak için adam. Yani huy olmuş. Rabbim Allah'tır diyen bir adam faiz çekemez cemaat-i Müslüman. Benim öyle kullarım vardır ki Rabbim Allah'tır diyorlar. Rabbim Allah diyorsa namazı bırakamazsın. Beş vakit namazı işten dolayı terk edemezsin. Eşten dolayı terk edemezsin. Aşktan dolayı terk edemezsin. Sümme sonra bu kullarım ne yapıyorlar? Dünyadayken Rabbim Allah'tır dedi ya. Kulağını muhafaza ediyor bu adam. Neden muhafaza ediyor? Şarkı, türkü, çalgı, çengiden muhafaza ediyor. İstima'ul melahi masiyetun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şarkı, türkü, çalgı, çengi dinlemek haramdır. Hocam kötü bir şey yok, sözlerinde bir şey yok. Vallahi onu, onu demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Manasını demedi. Şarkı, türkü, çalgı, çengi dinlemek haramdır.